Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte pratik, kolay, yemeklerin yanına yakışan fasulye piyaz yapıyoruz. Yumurtasız. İyi seyirler. 2 su bardağı haşlanmış kuru fasulyemizi genişçe bir kasemize alıyoruz. Bir adet orta boy soğanımızı jülyen doğradık. Üzerine 2 çay kaşığı kadar sumak ilave ediyoruz. Üzerine 1 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Yaklaşık 10-15 dalda maydanoz. Şimdi sumağımızı elimizle güzelce ovuyoruz, inceltiyoruz. Maydanozla birlikte. Sumakla soğanı, maydanozu ovaladık. Fasulyemizin içerisine ilave ediyoruz. Üzerine bir adet limon suyu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Limon suyunu da karıştırdıktan sonra servis tabağına alıyoruz. Servis tabağına aldıktan sonra üzerine birazcık zeytinyağı gezdiriyoruz. Zeytinyağını ilave ettikten sonra birazcık pul biber ilave ediyoruz. İsteğe bağlı farklı baharatlar da kullanılabilir. Yumurtasız soğan, fasulye, piyaz yaptık. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.